Evet arkadaşlar, burada da bu videoda pharynx'in duvarlarını inceleyeceğiz. Pharynx'in duvarını dıştan içe doğru üç tabaka oluşturur. En dışta tunica fibrosa bulunur. Onun altında burada gördüğünüz tunica muscularis, en iç tarafta da pharynx boşluğunu örten tunica mucosa bulunur. Tunica mucosa'da glandula pharyngisler yani pharynx bezleri bulunur. Şimdi tunica fibrosa ile devam edelim. Tunica fibrosa, tunica muscularisleri dışarıdan örten bir fascia pharyngobasilaris vardır. Bu fascia pharyngobasilaris esasen şudur arkadaşlar. Bizim pharynx kasları arka tarafta kafatası tabanına kadar uzanmaz. Musculus constrictor pharyngeus superior ile kafatası tabanı arasında belli bir bölge kassızdır. Burada kas bulunmaz. İşte bu constrictor pharyngeus kaslarını, konstriktör yutak kaslarını örten fasya, bu constrictor pharyngeus superior'un üst kenarı ile kafatası tabanı arasında kalan boşluğu kapatır. İşte bu boşluğu kapatan fasyaya biz fascia pharyngobasilaris diyoruz. Fascia pharyngobasilaris diyoruz. Arkada orta hatta aşağıya doğru bir dikiş gibi inen ve konstriktör pharyngeus kaslarının da tamamının tutunduğu yer olan bir raphe pharyngis vardır burada. Bu raphe pharyngis yukarıda kafatası tabanındaki bir çıkıntıya tutunur. Bu çıkıntı tuberculum pharyngeum'dur. Tuberculum pharyngeum'dur. Bu konstriktör pharynx kaslarını bir fasyanın örttüğünden az önce bahsetmiştim. Bu fascia buccopharyngea bu kasları örttükten sonra yüzün önünde yanakların üzerine doğru devam eder. Hem yutak kaslarını örter hem de bunlar ön tarafta yanak üzerine doğru devam eden bir fasya şeklinde bulunur. Biz buna fascia buccopharyngea diyoruz. Yine bu tunica fibrosa'nın üzerinde bir plexus pharyngeus bulunur. Bu plexus pharyngeus esasen yutak kaslarını inerve eden bir sinir ağıdır.
Bu tunica fibrosa'nın alt tarafında pharynx'in kasları bulunur. Burada onları görüyoruz. Şimdi gelin bu pharynx'in kaslarını inceleyelim. Evet, bu pharynx'in kaslarına başlamadan önce şu fascia pharyngobasilaris'i, şu yapıyı biraz daha ayrıntılı bir şekilde görelim. Gördüğünüz gibi burası kas içermez. İnsersiyosu tuberculum pharyngeum ossis occipitalis şuraya ve geri kalan kısmı da şu raphe pharyngis'e tutunur. Yutak kaslarını biz, evet şimdi yutak kaslarına başlayabiliriz. İki gruba ayırarak inceleriz. Bir, konstriktörler, bunlar eksternal yutak kasları olarak da adlandırılır. Diğerleri ise levatorlar, bunlar da internal yutak kasları olarak anılır. Evet, burada bakınız şurası fascia pharyngobasilaris. Burada glandula pharyngealis'ler bulunur. Alt tarafta ise konstriktör pharyngis'leri görüyoruz. Bunlar constrictor pharyngis superior, constrictor pharyngis medius, şu ise constrictor pharyngis inferior. Bu constrictor pharyngis inferior en büyük konstriktör yutak kasıdır. Bunun değişik bölümleri vardır. Şurada pars keratopharyngeası, şurada pars thyropharyngeası, şu aşağıda en alt tarafta da pars cricopharyngeası bulunur. Evet, tunica muscularis'te eksternal kaslar var. Bunlar musculus constrictor pharyngeus superior, medius ve inferior'dur. Ve internal kaslar, bunlar ise musculus stylopharyngeus, bakınız processus styloideus'tan başlayan stylopharyngeus, salpinx'ten başlayan salpingopharyngeus ve damaktan başlayan palatopharyngeus, palatopharyngeus'tur. Burada eksternal kaslar lokmanın ya da içilen, yutulan gıdanın aşağıya özofagusa doğru iletilmesini, itilmesini sağlarken internal kaslar yutağı bir bütün olarak öne ve yukarıya doğru çekerek yutmaya yardımcı olan kaslardır. Evet, bu kaslardan şimdi musculus constrictor pharyngeus superior'e bakalım. Şu kas, bakınız. Bunun origosu hamulus pterygoideus ve raphe pterygomandibularis'ten başlar ve <clears throat> Bu kasın oluşturduğu yapılarda bunun üst tarafında ki üst kenarı ile kafatası tabanı arasındaki boşluğu fascia pharyngobasilaris kapatır. Biz yutarken bu konstriktör pharyngeus superior'de öne doğru bir kabartı oluşur. Bu kabartıya pasavant kabartısı denir. Şu. Ve bu pasavant kabartısına uvula gelir, buna tutunur, bir anahtar kilit misali buraya tutunur ve bu şekilde de isthmus pharyngeus kapatılarak orofarinx'teki yiyecek ve içeceklerin yukarıya nazofarinx'e kaçması önlenir. Bir diğer kas, bu konstriktör kaslardan bu musculus constrictor pharyngis medius'tur. Şu ise bu os hyoideum'dan başlar. Konstriktör pharynx kaslarının ya da eksternal pharynx kaslarının en büyüğü constrictor pharyngis inferior'dur. Bu da cartilago thyroidea ve cartilago cricoidea'dan başlar. Evet, burada bu eksternal pharynx kaslarının origolarını gördük. Bunların insersiyosu, bakınız constrictor pharynx superior, medius ve inferior. Burada arkadaşlar dikkat ederseniz üstteki kas alttakinin ön tarafına, ön yüzüne girer. Bakınız şu constrictor pharynx superior medius'un ön yüzüne, medius de inferior'un ön yüzüne doğru girer. Evet, burada musculus constrictor pharyngis'lerin kısımlarını görüyorsunuz. Evet, burada da musculus pharynx constrictor superior'un kısımları var. Pterygopharyngea, buccopharyngea, mylohyoidea ve glossopharyngea. Bunların bu konstriktör kasların tamamının insersiyosu <clears throat> pardon, raphe pharyngis'tir. Raphe pharyngis'tir. Ve bunlardan musculus constrictor pharyngeus superior'un, musculus constrictor bunun sınırı glossopharyngeus'tur. Glossopharyngeus'tur. Musculus constrictor pharyngeus inferior'un sınırı ise Nervus vagus'tur. Bu kaslar yutkunurken yudağı daraltır, lokmayı aşağıya özofagusa doğru iletir. Evet, eksternal kasların görevi yutma esnasında yukarıdan aşağıya doğru kasılma yaparak gıdayı yemek borusuna doğru iterler. Ve burada yutma esnasında musculus constrictor pharyngeus superior kasılarak pharynx boşluğuna doğru bir kabartı oluşturur. Bu kabartıya biz pasavant kabartısı diyoruz. Bu kabartı yutkunma esnasında yükselen velum palatinum'a dayanma yeri oluşturarak nazofarinx'in alt bölümü orofarinx ile ilişkisini keser. Bu şekilde de yuttuğumuz yiyecek ve içeceklerin orofarinx'ten nazofarinx'e kaçması, geçmesi önlenir. Bu sayede yediğimiz, içtiğimiz burnumuzdan gelmez. Evet, internal pharynx kasları bunlar stylopharyngeus, bu processus styloideus'tan başlar. Sınırı nervus glossopharyngeus'tur. Musculus salpingopharyngeus, bu ostium tuba auditiva'dan başlar. Ve palatopharyngeus, bu da cartilago thyroidea ve cricoidea'dan başlar. Bunun ön kısmı musculus tensor ile veli levator veli palatini arasında uzanır. Evet, burada bakınız şu musculus palatopharyngeus, şu stylopharyngeus, stylopharyngeus'u görüyorsunuz. Evet, palatopharyngeus ve stylopharyngeus bunlar yutağı öne ve yukarı doğru kaldırır. Bunların sinirleri nervus glossopharyngeus'tur. İnternal kasların görevi ise yutma ve konuşma esnasında yutağı bir bütün olarak yukarı kaldırarak her yönde genişletir. Yutağı öne ve yukarı doğru kaldırır, her yöne genişletir. Böylece ağızdaki lokma daha rahat yutulur. Bu şekilde de lokma yutağa daha rahat geçer. Lokma yutağa girer girmez yutağı yukarı kaldıran kaslar gevşer ve yutak aşağıya, arkaya doğru iner ve daralır. Evet, pharynx duvarında tunica adventitia, yani en dış tarafta yer alan şurada bir fascia buccopharyngea var. Şu fascia buccopharyngea, fascia buccopharyngea, şurası fascia buccopharyngea.
Ve arkada şurada da fascia alaris var. Bakın şurası da fascia alaris. Şu fascia bucopharyngea şu. Hemen arkada fascia alaris var. Bu fascia alaris üçüncü torakal vertebra hizasına kadar iner, daha aşağıya inmez. Vertebraların hemen önünde yer alan bir fasya var. Bu da fascia prevertebralis'tir. Şu gördüğümüz fascia prevertebralis'tir. Fascia prevertebralis. <clears throat> Bu da posterior mediastinum'a kadar iner. Burada bizim pharynx kaslarını oluşturan bir plexus pharyngeus vardır. Bu plexus pharyngeus'u nervus vagus, nervus glossopharyngeus, nervus accessorius ve ganglion cervicale superior'den gelen postganglionik sempatetik sinir lifleri ve yine duyu lifleri oluşturur bu plexus pharyngeus. Bütün pharynx kaslarını nervus accessorius 11. Kraniyal sinir uyarır. Sadece musculus stylopharyngeus'u 9. Kraniyal sinirimiz nervus glossopharyngeus uyarır. Yine bütün yumuşak damak kaslarını nervus accessorius uyarır. Sadece musculus tensor veli palatini nervus mandibularis uyarır. Yine 9. 11 nervus accessorius yani 11. Kraniyal sinir plexus pharyngeus'a nervus vagus aracılığıyla gelir. Yine yutağın duyu lifleri nervus glossopharyngeus ile gelir. Pars nasalis bölümünün duyu lifleri ise nervus maxillaris ile gelir. Evet, burada plexus pharyngeus'u görüyoruz arkadaşlar. Pharynx'in damarları arteria pharyngea ascendens, bu arteria carotis externa'nın bir dalıdır. Yine arteria palatina ascendens ve arteria palatina descendens, burada arteria palatina, arteria maxillaris'in bir dalıdır. Arteria palatina descendens. Evet, burada o dalları görüyoruz. Evet. Pharynx'in lenfatikleri, pharynx'in üst kısmının lenfatikleri şuraya, nodi lymphatici retropharyngealislere, alt kısmının lenfatikleri ise boynun derininde bulunan lenf düğümlerine direne olur. Evet, yutma esnasında oluşan pasavant kabartısını görüyorsunuz.